Merhabalar sevgili Özgürüz takipçileri. Ankara Kulisi'ne hoş geldiniz. Bugün benim sözümün kısa olacağı ama videonun bayağı uzun olacağı bir Ankara Kulisi ile sizlerle birlikteyiz. Malum her seçim döneminde, her genel seçim döneminde sandığa gider, oy kullanırız. Hem şehri hem ülkeyi temsil edecek milletvekillerini belirleriz ki hani o milletvekilleri gidip mecliste hem şehrimiz adına hem de ülke adına sözlerini söylesinler, sorunları dile getirsinler. Ve değişen sistemle birlikte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde artık altı yüz milletvekili bulunuyor. Tabii milletvekilleri, milletvekillikleri düşürülenler ve hayatını kaybeden milletvekilleriyle bu sayı bugün itibariyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde beş yüz seksen. Ayrıca on dört siyasi parti mecliste temsil ediliyor ve bu on dört siyasi partinin onunun e, genel başkanları ve tabii ki H D P de içinde olduğu için eş genel başkanları hali hazırda milletvekilliği koltuğunda oturuyor. Bu on milletvekilini de çıkardığımızda geriye e, tabii ki bir de meclis başkanı bulunuyor. Meclis başkanını da bir köşeye koyduğumuzda e, beş yüz altmış dokuz milletvekili hali hazırda yasama faaliyetlerine katılabilir pozisyonda. Ve işte bu beş yüz altmış milletvekilinden tam yüz yirmi beş tanesi iki bin yirmi iki yılı içerisinde Meclis Genel Kurulu'nda ağzını açıp tek kelime dahi etmemiş durumda. Aralarında sağlık sorunları olanlar, e, dokunulmazlıkları kaldırıldığı için tutuklananlar bulunuyor. Bunları da bir köşeye koyduğumuzda toplam sayı yüz yirmi iki oluyor. Ve yüz yirmi iki milletvekili bugün itibariyle, yani içerisinde bulunduğumuz tarih itibariyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tek kelime etmemiş durumdalar. Genel kurulda ülkenin dertlerine, şehirlerinin dertlerine dair hiçbir söz söylememiş durumdalar. Hatta aralarında o kadar milletvekili var ki, ki bu milletvekillerin sayısı yanlış hatırlamıyorsam on üç olsa gerek. on üç milletvekili sadece ama sadece yemin töreninde iki bin on sekizde, Temmuz iki bin on sekizde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki yemin töreninde kürsüye çıkıp yemin ettiler. Ardından da o kürsüde bir daha tek bir söz dahi söylemediler. Aralarında Deniz Baykal bulunuyor. Deniz Baykal'ın sağlık sorunları var. Onu da çıkardığımızda on iki milletvekili yemin töreninden bu yana meclis kürsüsünde tek kelime dahi etmemiş durumda. Peki rakamların dağılımı nasıl? Hemen onları da aktaralım sizlere. yüz yirmi iki milletvekili dedik. yüz yirmi iki milletvekili aralarında sağlık sorunları ve tutuklu olanları çıkardığımızda yüz yirmi iki milletvekili bugün itibariyle meclis kürsüsünde konuşmamış durumda. Peki partilere dağılımı ne? Bu yüz yirmi iki milletvekilinin yüz üçü Adalet ve Kalkınma Partisi'nden, yani iktidar partisinden. Tam yüz üç milletvekili ki A K P'nin bugün itibariyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki vekil sayısı iki yüz seksen altı. Bu iki yüz seksen altı milletvekilinin yüz üçü ağızlarını açıp iki bin yirmi iki yılında tek kelime etmemiş durumdalar. Hemen bir ayrıntı verelim. A K P Grup Başkan Vekili Mahir Ünal görevinden istifa etmişti sözleri nedeniyle. Mahir Ünal'ın yerine ise A K P Tokat Milletvekili Özlem Zengin getirildi. Özlem Zengin de Şubat iki bin yirmi bir tarihinden bu yana Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda tek kelime etmemiş durumda. Şimdi A K P Grup Başkan Vekili olarak Genel Kurul'da elbette ki konuşmak durumunda kalacak. Geriye kalan milletvekilleri kimlerden oluşuyor diye baktığımızda Cumhuriyet Halk Partisi'nde beş milletvekili bulunuyor. H D P'nin beş, M H P'nin altı, İyi Parti'nin üç milletvekili iki bin yirmi iki yılında hiç konuşmamış durumda. Ayrıca iki bağımsız milletvekili de meclis kürsüsünden hiç konuşma yapmamış durumda. Şimdi biz burada programı noktalayacağız ama hepinizin aklında aynı soru vardır. İyi de kim bu milletvekilleri? Videomuzun sonunda eğer mazeretleri olanlar var elbette. Örneğin Deniz Baykal gibi sağlık sorunları olanlar ya da H D P'li Semra Güzel gibi dokunulmazlığı kaldırıldığı için tutuklanan milletvekilleri var. Bunların mazeretlerini de yazdığımız şekilde şimdi videomuzun sonunda iki bin yirmi iki yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşmayan milletvekillerinin isimlerini göreceksiniz. Ankara Kulisi'nden bugünlük de bu kadar. Biz o vekillerin isimleriyle sizleri baş başa bırakıyoruz. Hoşça kalın.